Arkadaşlar bu senenin devamını çok gelmesini istiyordunuz. Atamıyorduk. Ve geldi. Hadi bismillah. Arkadaşlar siz de bizimle oynamak isterseniz yorumlara ID'nizi ya da adınızı yazıp gelebilirsiniz. Neyse hadi başlayalım. Ama ben bu hesabı seviyorum. Burası benim ilk hesabım. Ben bu hesaba bakacağım. Ben bu hesabı yükselteceğim. Arkadaşlar eğer RP açarsak onun da videosu gelir. Belki bayrama az kaldı biliyorsunuz. Bayramda belki RP açarım. Kutu açarız arkadaşlar. UC yatırıp ilk baş bir şey açarsak. Önce çıkacak. Alta mı üstte mi, alta gidelim. Bu maç güzel bir maç olsun. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Galatasaraylılar abone, Fenerliler like atsın. Tamam, şu tarafa gitmeyi düşünüyorum da. O taraf boş, nasıl hemen oraya gidelim. Silah silah ver, çok güzel. Son 2K ne diyeyim? Son 2K ne diyeyim? Son 2K ne diyeyim ya? Son 2K verdi ya. Hiç sevmiyorum ki ne bir de. Ay işte taramalı ver ya. İşte taramalı. Ben taramalıyı severim. Taramalı hastasıyımdır. Neyse son 2K kalsın. M4 mü o? Giriyoruz Allah'ım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Abi şurada play sandık varmış. Evet, topla topla topla. Ne diyorsun? Çıktı. Yok çıkmıyor. Bakın şurada. Şu köşede bir tane adam var. Çıktı baba.
Oo. Ne? Son iki kayla baydı. 3 numara beni kurtarmam lazım bu arada. 3 numara gel 3 numara. Gel artık gel artık öleceğim artık ya. Gel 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 gel. Kurtarsın tamam kurtar beni. Gerek yok git var. Sonra şimdi beni çekecekler de o yüzden adam son iki kayla vurdu bir de ya. Şimdi şu karşıda adamı var. Dikkatli ol ha. Hiç gördüm bu arada. O buraya mı sıkıyor? Nereye gitti o? Bu arada orada bir yerde ama nerede o? İşte gidelim ya. Hep otur otur nereye kadar Allah Allah. İşimiz gücümüz açılsın da. Ama son iki kayla sıkıyor. Nasıl öyle sıkıyor ya? Bir numara şey yapma öleceğiz yoksa. Koruyun beni bir. Silahla ben gitmeyelim. Oğlum top sürme dengesi ne attın o? Sis at sis. Gel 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 gel. Allah seni atacağım ben yeri sisi. O ne pompalı mı? Ben bu canımı basmam lazım. Dur iptal edildi oldu bile. Gel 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 hepsi buradalarda. Nerede o? Gel çık hele ben şuradan kas ile kalayım. Adam gelse söyle la. Bu ne? Nerede la? Onu nereden gördün ya? Bak şuraya bak ölürüz yoksa. Ben gidip şu sandığı alacağım, bana koru tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Ölmemek şartıyla.
Kaç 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 kaç. Şu an hiçbiri göremiyor. 3 numara gel buraya ya. Nerede pusuyor şeytan ya, şeytan ya. Vereyim güzellere pusmuşsun. Arkadaşlar, bu arada biraz sesim kısık olabilir. Hatta hastayım da. Çık lan. Nerede? Bomba olacaktı bende. Anne adam vardı lan, yalancı. Niye ben boşu boşuna mı gittim şimdi? Bu yerde güzel arkadaşlar ha. Adamın nerede? O bir yeri işaretliyor diyor, orada adam var ama. Bakıyorum bakıyorum, hiçbir şey görünmüyor. Bu arada onlar ortaya açmış. Ha, ortada. 3 numara ortada lan, gördüm. Arkadaşlar gördünüz mü ortada? Üçü de ortada bu arada. Şuradan gözükmeden işaret. Aferin. Benim sana. Oynuyor mu? Bismillahirrahmanirrahim de lan. Sonumuz alamet değil çünkü. Sis attılar lan. Aa, canım çok az onun ya. Canım çok az onun ya. Can çok az onun ya. Onu indirirdim ben ya. Bak nerede pusuyor ya. Aa arkadaşlar burada bir tane drop var ya. Ben o drop'a gideceğim. Ben şu drop'a gideyim mi arkadaşlar ya acaba diye düşünüyorum da kimse de yokken. Tamam gideyim bence, alayım geleyim. O drop'a gidiyor değil mi? Gitme drop, ben o drop'a gideceğim. Oradan bir tane olup hemen basacağım, gideceğim. Valla çok güzel kaldık da biz o ben oradakini halledebilseydim güzel olacaktı vallahi ya. Adam yok değil mi lan? Yok yok. Kimse adam var, nasıl yok? Adam var, gel buraya gel. Bunu yumruklayabiliyor mu? Bak hele ne aldın lan? <laughs> MG sen bittin lan, sen bittin lan. Sen bekle lan, sen bekle. O ben çıkıp vuracak. Çıkma lan, çıkma lan, çıkma lan, vuracaksın lan beni, çıkma lan. Çık çık hemen tarayayım.
Ağzını ettiğim. Drop'u almış. Yarın bakalım o ile çıkarsa o ban yer. Bilmiyorum, onda bir şey var ya. Böyle bakması ayak sesi çıkardı direkt, öyle değil mi arkadaşlar? PUBG oynayanlar bilir yani. Aha pompalı. Hoppa. Şimdi buradan gitmemiz lazım. School alanda mı ya? Yok, school'da alanda değil ki, nereye gidebiliriz? Bizim şu de bak orada adam vuruyor. Beleş adam vuruyor orada. Şu arabaya alsam gitsem. Ha motor la. Beleş motor. Ağzı neydi? Ya oğlum bir numara ya. Bir numara ya. Ben onu boss sandım ya. Ben çıkıyorum ya. Bunu da oynayalım bitirelim. Çok yoruldum ya. Of. Oğlum ben bir de daha yeni oturdum bilgisayara ya. Neyse arkadaşlar burada ben size güzel bir killer alacağım. M4 AVM arkadaşlar. Bakın böyle. Nerede mesela karşıda adamlar varsa hemen bakabiliyorum. Ay bana sıkıyor. Bakın arkadaşlar şuradan şurada bir sıktım mı duvara değdi. Bakın ayağından yedi. Arkadaşlar oy. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, hadi başlayalım arkadaşlar. Bir dakika, ben şuradan bir şey almak istiyorum. Bu dürbünlerin şarjörler neyse bir şey olmaz da. Ne bunun peşindeyiz bu arada. Mumyalar bir de. Çok sıkıntılar bunlar da. Hem de ne sıkıntılar var ya hem de. Şimdi göstereyim. Anam! Gördüm dibimde la. Çık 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 geldi. Çık çık la, kafa at çık. İşte bakın etrafımızda dolaşıyor derken indi. Çık çık öleceksin lan.
Nerede? Neydi? Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Kaç lan. Kaç lan kaç ya. Arkadaşlar adam ikimiz de bombayla aldı. İlk tur bitti böyle. Arkadaşlar ben yok ya, böyle olmayacak. Bunlar bize oynuyor, rushlıyor. Ben rushlayacağım. En yaptığım iş nedir arkadaşlar? Rushlamak. Çok seviyorum rushlamayı bu arada. Ama beni araba alacak da. Bu adam tek kişi mi yoksa nerede bu ki ya? Ses veriyorum da o da ses versin diye de. Aha gördüm, geliyor. Oha! Hocam kafa attılar valla. Neydi? Lan vurdum. Vurdum. Kaç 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 kaç. Mermi bitti, mermi bitti. Oynuyorum, hakkınızı helal edin. Bismillahirrahmanirrahim. Lan nerede ya? Ağzına indim burada. Bismillah bismillah. Gel lan buraya. Ağzına indim, baba geldi. Nerede lan bu? Nerede ya bu? Ha burada. Canımı çok azalttı o bombayla ya. Oha ya, oradan da bomba atmazsın ya. Oradan da bomba atmazsın ya. Oradan da bomba atmazsın ya. Arkadaşlar valla ben tek kaldım. 2 numara çıktı oyunda. Tek başıma yenemem de bunlar, yapacak bir şey yok. Hadi baş. 2 numara gel gel, benim burada ikisi yerler. Geldi. Arkadaşlar bir dakika. Like atmayı, abone unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.